Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Brawl Stars oynarken çok zorlanıyorum. Neyse ve Pizza Planet e, etkinliği geldi ve ayrıyetten koşucu Nita diye bir Nita'nın efsane bir kostümü var. Bence bu Nita bütün Nita kostümlerden efsane güzel. Çünkü bu Nita kostümüne baktıkça yani ayıya bakıyorsun, sonuçta direkt Nita'ya bakıyorsun ve aşırı bir e, güzelliği var. Ayrıyetten şimdi alalım. E, iki elmas vererek iki yüz seksen, iki yüz seksen bir pizza vererek aldık. yüz cevher ve yüz, yüz mücevher verdi. Nita'mız gelsin. Koşucu Nita. Star Kuvvetleri Birliği'ndenmiş. Şimdi seçelim. Oyuncu simgesi güzel. Oha, bu daha güzel. Ve yetmiş beş kredimizi aldık. Bu arada dünya şöhreti ikiyiz. üç olmaya da çok az kalmış gördüğünüz gibi. E, bin üç yüz falan kalmış. bin iki yüz altmış kalmış. Ayrıca buradan Nita'yı seçmek istiyorum. Nita'nın kostümünü çok çok beğendim. Onun dışında Nita kostümü bende neredeyse hiç yok diyebilirim. Yani üç tane falan olması lazım. Tam hatırlayamadım ama. Şuradan bakalım. bir, iki, üç, dört tane varmış. Bununla beraber dört tane var ve ben bunu çok çok beğendim. Düşünüyorum ki bu daha iyidir hepsinden de diyerekten e, direkt olarak maçımıza geçelim. Maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maçımızın olduğu yanıma B attı. B en sevdiğim karakterlerden bir tanesi bu arada Brawl Stars'ta. Çok severim bir oynamasını. Ayrıca maçımızı şu an iki yükle başlıyoruz maçımıza. Atışları aşırı güzel bu arada. Atışlarını çok beğendim. Ne attığını tam çıkaramadım ama büyük ihtimalle enerji topu atıyor. Çünkü orada yıldırım gördüm yanlış görmediysem. Enerji topu şeklinde bir şey atıyor, tam çıkaramadım orada ne attığını. Burada Colt varmış, biz arada kalmayalım, kalmayalım şuradan hemen kaçalım. Hayır tamam, güzel yemedik. B'nin ikincisi biraz sıkıntı çıkarabilir deseydik o mermiyi. Bizim bir aslında araştırması güzel olabilir. Ee, buradan hemencik Colt kardeşim gel bakayım sen buraya. Otomatik attığımdan dolayı bir sıkıntı oldu. Ölmemem lazım, ölmeyeyim. Kaçtım son anda, son anda kaçtım. Aşağıdaki Squeak'i almam lazım. Ayrıca e, buradaki B'yi almış bulunmaktayız. Squeak'e de eyvah. Hasar yeme, hasar yiyecek bizim arkadaşımız. Ee, çok hayır, çok, ölmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. Son anda öldürdüm. Gel kardeşim, buraya ultim dolacak. Öldürme. Hayır ya, ultim son anda doldu ve kullanamadım ultimi. Bir dahaki maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim ve tekrardan B ile maç atıyoruz. Ee, B tekrardan gelmek istedi. Önceki maçta üçüncü olmuştuk veya dördüncü olmuştuk. Tam hatırlamıyorum net olarak. Dördüncü diye hatırlıyorum. Ee, ne hadi bakalım. Oyundaki yükü bizim bir alır. Ee, Edgar'ın ultisi var. Edgar'ın ultisi bile biraz biraz sıkıntı çıkarabilir bize biraz. Konuşmayı unuttum. Bize çıkarttı da. Edgar kardeşim benim, gel buraya.
Orada Frank mi arkadaşı? Hemen şuradan bir ultimizi de kasalım da ben otomatik at bir dahakini daha düzgün atmam lazım derken Edgar orada pusuyormuş, bak çakalı görüyor musun? Bu onun ultisi olunca büyük ihtimalle çok kolay bir şekilde alacak ama aa, ultisi de oldu. Yanıma gelse aslında iki vuruş ultim de olacak. Ayrıca de e, direkt olarak şey atabilirim. Frank aslında alabiliriz şöyle. Hayır ya, ultisini gördük ama en azından. Güzel güzel. Karakteri sevdim. Ayrıca de şuradan küçük bir ultiyi daha net görebilmek için alıştırma maçına girmek istiyorum açıkçası. Alıştı pardon eğitim alanına girmek istiyorum. Karaktere tıklıyorum buradan. Dene eğitim alanı. Başlayalım bakalım bir. Bu ultisi aslında çok beğendim açıkçası. Yukarıdan da yani oyun içinden de güzel gözüküyor açıkçası karakter yani. Arkadan bu şekilde, önden de bu şekilde gözüküyor açık. Yani ult... Acaba hiper şarjda bir şey değişiyor mu? Yok biraz o daha da büyük oluyor ve çok güzel gözüküyor hiper şarjda. Bir tane daha atayım. Küçüğü böyleymiş. Hiper şarjı atıyorum. Hiper şarjı daha da güzel oluyor. Aksesuar basayım. Aksesuarda bir değişiklik yok, sıkıntı yok. Aşırı güzel arkadaşlar bu arada. Ha, ve abone ve like etmeyi unutmayın. Bu arada bu aralar izlenmeler çok yüksek geliyor ama e, izleyenlerin neredeyse çoğu abone olmuyor. E, bundan dolayı abone olursanız çok çok sevinirim. Unutuyor olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. E, sizi çok seviyorum. Çok teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.